Ben Öykü Cengiz, hoş geldiniz değerli izleyiciler. Açık Sorular'da bu akşam proje danışmanı Gülcan Altınay bizlerle birlikte. Aslında hem e, Gülcan Hanım'ın e, hayat hikayesini konuşacağız. Çünkü çok başarılı bir iş kadını kendisi. Hem de e, akıllı evleri konuşacağız. Pandemi sonrasında değişen yaşam alanlarını konuşacağız. En çok yaşam alanı hangi bölgelere kaydı? Hepsini konuşacağız. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk Öykü Hanım, iyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Sizin ne kadar güzel gözleriniz var maşallah <laughs> diyerek başlamak istiyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Hem rengi çok güzel, parıl parıl parlıyor.
Çok sağ olun, teşekkür ediyorum.
İyi ki geldiniz. Böyle çok keyifli bir hayat hikayeniz var.
Çok sağ olun.
Aslında zorluklarla başlamış gibi görünse de e, şu anda oldukça yoğun koşturduğunuz, e, projeden projeye gittiğiniz, e, oturmuş, emek verdiğiniz, büyüttüğünüz bir e, iş hayatınız var.
Hı hı. Evet. Kesinlikle.
E, Belki birçok kişiye örnek olabilecek verdiğiniz hayat mücadeleniz var. Şimdi ben böyle tabii akıllı evleri dedim, pandemi sonrası e, değişen e, yaşam alanlarını konuşacağız dedim ama bunlar tabii sonra konuşacağımız konular.
Evet, hepsini konuşacağız. <chuckles> Evet.
Evet evet, hepsini konuşacağız, birçok şey konuşacağız. E, şimdi önce sizin hayat hikayenizle başlayalım. Onu merak ediyorum.
Tabii, tabii.
Şimdi e, çok yoğun konuş, e, koşturduğunuz pek çok müşteriye sahipsiniz. E, hatta uzun uzak yollardan geldiniz, bizi kırmadınız, yayına yetiştiniz.
Evet. <laughs> Evet.
<laughs> Öyle bir e, koşturmalı bir hayatınız var. E, nasıl başladı? Üst düzey yöneticilikler yaptığınızı biliyorum kurumsal bir hayatta.
Evet.
Bir anda bir kırılma noktası yaşıyorsunuz ve kendi e, şirketinizi kurmaya karar veriyorsunuz.
Hı hı. Hı. Evet.
Kendi işinizin başına geçiyorsunuz. O kırılma noktanızı merak ediyorum.
Evet.
Nasıl oldu ve bu ilk adımı nasıl attınız?
Evet. Şimdi kırılma noktasının, eee, evet, kırılma noktası şurada başladı aslında. Ben kendimi sorgulamaya başladığım dönemde başladı. Eee, eğitim hayatımı bitirdikten sonra, eee, iş hayatına başladım. O arada evlendim. Onu da, eee, evlendikten sonra bir iş hayatına başladım. Sıfırdan başladım aslında. Sonra geldiğim noktada, eee, çok büyük firmada üst düzey yönetici olarak, eee, pozisyonumu tamamladım ve tam o noktada hem özel hayatımda sorunlar yaşamaya başladığım, hem işimden memnun olmamaya başladığım bir dönemdi tam o kırılma noktası. Kendimi sorguladığım bir noktaydı. Eee, yirmili yaşlarımdaydım. Eee, kendime bir yol çizmek istedim açıkçası.
Yani siz eğitiminizi tamamladıktan sonra hemen sonrasında iş hayatına atılmadan önce bir evlilik yaptınız ve aynı zamanda da çalışmaya başladınız.
Evet. Evet.
Çalıştığınız e, kurumlarda da böyle basamakları yavaş yavaş çıktınız ve üst düzey yöneticiliğe kadar gittiğiniz noktada anladığım kadarıyla hem iş hayatında hem de özel hayatınızda bir takım mutsuzluklarla kendinize farklı bir yol çizmeye karar verdiniz. O noktada da işte adımlar attınız.
Evet. Evet.
Belki birçok e, kişinin cesaret gösteremeyeceği, kararsız kaldığı dönemde o yüzden çok kıymet vereceğiniz e, fikirler e, benim için dinlemek istiyorum.
Hı hı.
Buyurun lütfen.
Evet, ben makine ressamlığı mezunuyum ama hiçbir şekilde mesleğimi yapmadım açıkçası. Yani bilgisayar başında, eee, makine parçalarının çizimi hiç bana göre olmadı. Kendi yolumu, eee, daha çok açıkçası fabrikada yönetici olarak tercih ettim.
Hı hı.
Alt seviyeden kendimi, eee, üst seviyeye nasıl taşıyabilirimi hedefledim kendimde.
Hı hı.
O pozisyonlara gelmeyi hayal kuruyordum o dönemlerde. Fakat ben o hayallerimi, eee, özel sektörde tamamladığımı tam düşündüğüm noktada orasının aslında beni mutlu etmediğini gördüm.
Hı hı. Hı hı.
Yani masa başında oturup çalışmak, eee, belli bir maaş almak, eee, bana göre olmadığını düşündüm açıkçası. Ben özgürlüğüme düşkün bir insanım. Rahat çalışmayı seviyorum. Yani rahat çalışmayı derken çok çalışmayı seviyorum ama kendi istediğim ş- koşullarda, kendi istediğim yönde çalışmayı çok fazla seviyorum.
Hı hı.
Ve, eee, tam orada kendimi sorguladığım noktada, eee, kendi özel hayatımda sıkıntılar yaşayıp kendime bir yol çizdim.
Hı hı.
Bu yolda benim sadece, eee, bir kızım bir oğlum var bu arada. Kızım ve oğlumla, ailemle kendime güzel bir yön çizdim.
Maşallah, Allah bağışlasın.
Orada, eee, bir pencere çizdim. O pencerede kendi hayallerim vardı ve oradan girmek istedim. O hayallerde ne istiyordum? Eee, ilk öncelikle kızım ve oğlumu
Siz adım atmadan önce, özür dilerim lafınızı kestim ama adım atmadan önce e, kendiniz bir hayal, kendinizi bir hayalin içinde var ettiniz.
Hı hı. Evet.
E, ve gelecekte kendinizi nerede görmek istediyseniz e, bütün planlarınızı ona göre yaptınız.
Evet, evet, evet. Ya bunu, ııı, herkes aslında isteyebilir. Her insan, kadın, erkek. Eee, evet.
İstemek başka bir şey ama bir de tabii yapmak, bu adımı, evet bu çok önemli değil mi?
Evet, risk almak, onu evet, bunu o- onu adı adım atabilmek, bu cesaret bende var.
O adımı atma cesareti.
Çok fazlasıyla öz güven var. İletişimim çok kuvvetli, insan ilişkilerim çok iyi. E, bu noktada kendime ne iş yapabilirim noktasında gayrimenkul sektörünü tercih ettim. Çünkü iletişim çok kuvvetli olduğu için, eee, ve girişimci de bir ruha sahip olduğum için Evet.
Hmm. Tabii o dönemde onu da düşündünüz. Hani ben ne iş yapayım ve hangi yolda devam edeyim?
Evet. Evet. Hı hı.
Kendinizi en iyi ifade edebileceğiniz alanın gayrimenkul sektörü olduğunu düşündünüz.
Orası. Aslında tabii ki bu noktada ben direkt, eee, hemen gayrimenkul olarak baktığım noktada sadece bunu bilmeyerek değil, tabii ki bilerek başladım bu noktaya.
Hı hı.
E, araştırıyordum, gözlemliyordum, çevremde, eee, yapan insanları takip ediyordum, eee, ve ya orada o işin yapış şekli çok hoşuma gidiyordu, rahatlığı ve tam o noktada ben aslında, eee, yurt dışında bu insanların nasıl bu işi yaptığını da çok araştırıyordum ve aslında o noktada benim bunlar çok cezbetti. Orada, eee, yurt dışında Avrupa ülkelerinde bu işi yapan insanlara bakış açısı çok hoşuma gidiyordu. Maalesef ki bizim ülkemizde hâlâ o noktaya gelemedik ki ben geleceğimize inanıyorum inşallah.
Hı. Hı hı. Nasıl farklar var mesela?
Eee, ve ben
Onu da dinleyelim o zaman sizden. Yani yurt dışına nasıl bakılıyor? Sizi ne cezbetti o zaman?
Ya bir kere orada daha fazla kurumsal yaklaşıyorlar bu işi yapanlara, orada yaşayan insanlar. Ben her zaman şunu söylüyorum. Bir insanın doktoru, avukatı, mimarı ve gayrimenkul danışmanı olması gerekiyor. Yurt dışındaki insanların, yaşayan insanların bakış açısı bu yönde. Bizim ülkemizde maalesef henüz bu noktaya gelinmemiştir ama ben seçici olup çalıştığım, şu gün geldiğim sektörde çalıştığım insanlarla bu yönde ilerlemeye çalışıyorum. Bu tarz düşünen insanlarla bu noktada, bu işimde ilerlemeye çalışıyorum.
Aslında ne kadar önemli değil mi gayrimenkul danışmanlığı? Çünkü e, siz yatırım, yani sadece yaşam alanınızı orada kurmayabilirsiniz.
Evet.
Belki e, yatırım yapmak için de bir ev, bir arsa alabilirsiniz. O yüzden çok önemli değil mi gayrimenkul danışmanın doğru şekilde yönlendirilmesi, yönlendirmesi?
Doğru kişilerle, evet, kesinlikle. Her insanın e, yani bir yatırım yapmasa bile başından bir ev almak, ev kiralamak mutlaka geçiyordur. Ee, Sizin de keza öyle. E, bu noktada insanlar aslında bilinçli olan insanlar da var ama bilinçsiz olmayan insanlar maalesef e, sektörde işini kötüye kullanan kişiler tarafından e, yanılgıya uğratılabiliyor. Birçok haksızlıklara uğrayıp uğrayabiliyor. E, bu, e, bu tam bu noktada emlak, e, profesyonel emlak danışmanlarıyla çalışmaları ben her zaman öneriyorum.
Hı hı.
E,
Siz tabii e, işi sadece böyle emlak danışmanı gibi değil, proje danışmanlığına da farklı bir yere de fabrikalara danışmanlık veriyorsunuz biliyorum.
evet.
Onları da soracağım sizinle konuşalım ama e, bu yola ilk girerken kendinizi şu anda hayal ettiğiniz yerde misiniz peki?
Evet.
Bu noktayı mı hayal ediyordunuz tam olarak?
Benim hayallerime ulaşmama daha zaman var.
Öyle mi o?
Evet, benim hayallerim daha yüksek, daha yukarıda.
Nerede görüyorsunuz mesela bu hayallerden bahsedin o zaman <laughs> bize biraz.
Ben e, her zaman bir kademe olarak görüyorum e, her e, yaptığım işte. Bundan önceki yaptığım e, bir e, özel sektörde bir holdingin e, yöneticiliğini yaptığım dönemde de orada e, alt seviyeden en üst seviyeye gelmek bana göre çok ulaşılmaz bir noktaydı. Ama ben hayallerime ulaştıkça daha yukarıda hep hayaller kurmaya başladım. E, şu anki geldiğim e, bu noktada benim hayallerimde şu an ben açıkçası e, emekliyordum, yürümeye geçtim diyorum açıkçası. Daha ben koşacağım, <laughs> daha depar atacağım, yukarılara doğru çıkacağım. Benim hayallerim çok yüksek.
Peki e, şimdi siz o ilk adımı atarken bir kadın olarak, e, aynı zamanda bir <clears throat> anne olarak e, çevrenizden nasıl tepkiler aldınız?
Evet.
Destek konusunda aileniz keza, yakın çevreniz, dostlarınız, arkadaşlarınız.
Evet. Şimdi benim ailem bana her zaman destek olmuştur ama hani az önce bahsettik ya, kırılma noktası. Tam o kırılma noktasında aslında benim e, özel hayatımı bırakıp kendi başıma, tek başıma ayakları üzerinde mücadele eden bir kadın e, pozisyonunda iki de çocuklu olduğum noktada ailem ister istemez e, korkular ve tereddütler yaşadı. Ne yapacaksın işte, e, zorluklarla mücadele edebilecek misin? Biz senin evet her zaman yanındayız ama e, benden açıkçası beklentileri yüksekti ama korkuları da vardı. Sonuçta iki tane çocukla hayat mücadelesine girmiş, tek başına yaşayan bir kadın ne yapabilir? Bir de maalesef ki sektörümüz çok güzel bir sektör değil, kirli bir sektördeyiz. Hani tabii ki çok iyi çalışan emlak danışmanları arkadaşlarımız da var ama Diğer tarafı da var, işin diğer tarafı da var. Ki e, keza onların e, o korkularını ben artık çok aştım. Onlar şu an benden övgüyle bahsediyor, akrabalarım, ailem. Çünkü e, yıllar oldu, on yıl oldu Öykü Hanım ben bu sektöre başlayalı. Bir on yıl sonra şu an geldiğim noktada e, başarılarımı gördükçe, e, etraftan alan övgüleri gördükçe, bana bakış açılarını, çalıştığım firmalarla olan diyaloglarımı e, gördükçe şu an artık o bakış açıları da kırıldı zaten.
Ee, az önce anlatırken e, aslında çok önemli bir cümle kurdunuz ve dikkatimi çekti. Dediniz ki e, iki çocuklu hayatını yeniden kurgulayan bir kadın ne yapabilir dediniz. Ne yapabildi? Neler yapabildi? Yani on sene oldu. on sene önceyle e, size bu soruyu soran kişilere mesela anlatsak neler yapabildiğinizi, işte iki çocuklu bir kadın, hayatını tekrar kurgulayan bir kadın şunları yaptı diyebileceğiniz neler var?
Hı hı. Evet. Ben şimdi e, sektöre bu ilk başladığımda hiç e, hayatta kimseden destek almadan tek başıma ne yapabilirim hep hedefledim. Tabii ki ailemin desteği her zaman olacaktı ama ben hiç kimseden destek almadan bu işe başladım sıfırdan. E, yani bir klasik bir konut satışıyla başladım. İşte normal standart çift dairelik bir arsayla, küçük ölçeklilerle başladım. E, bunları e, yaparak şu an geldiğimiz noktada ben yüksek ölçekli fabrika satışları, milyon dolarlık fabrikaların satışları, birçok holdinglerin yatırım danışmanlığını yapıyorum şu an geldiğim noktada. Yani ben bunları bu aşamaya gelirken tabii ki çok bedeller ödedim. Ama e, sabrettim, azmettim, mücadele ettim.
Hiç mesela hayal kırıklığı yaşadınız mı? Yani ben bu e, yolda nasıl devam edeceğim deyip böyle vazgeçme noktasına geldiğiniz zamanlarda işte orada nasıl motive ettiniz kendiniz?
Oldu. Oldu. <laughs>
Gözler biraz parladı.
Evet, oldu.
<laughs> Biraz daha parladı, zaten parlaktı.
Olmadı değil. Kafamı çok şöyle duvarlara vurduğum dönemler oldu.
Şöyle bir geçmişe döndünüz galiba.
Evet, oldu. Olmadı değil.
Nasıl motive ettiniz kendinizi?
Her, e, her sektörün bir zorlukları vardır. Yani bu sadece benim sektörüm değil. Baktığınız zaman her sektörün bir zorluğu vardır. Her zorlukla mücadele edebilmek önemli. Ben o zorluklarla mücadele edebilmeyi çok güzel başardım. Yani ilk baş kendimde buldum.
O gücü nerede buldunuz? Aslında benim merak ettiğim nokta o.
Yani bütün güç aslında insanların kendi elinde. Eğer istiyorsanız başaramayacağınız hiçbir şey yoktur. Korkmadan, dimdik, yolunda doğru ve dürüst yürüdüğün sürece doğru, kararlı olmak tabii ki başında, doğru olmak, dürüst olmak, azmetmek ve çok çalışmak.
Kararlı olmak anlamında.
Bunları, bu yolu izlediğin sürece zaten başarıya ulaşmamak da mümkün değil. O zorluklarla mücadele edeceksiniz. Her şekilde, her koşulda önümüze engeller çıkacak. Biz onlara ah tüh diyemeyiz.
Hayatın her alanında engel var değil mi?
Evet, baktığımız zaman her alanında engel var. Ama biz onlara e, tabii ki e, üzüldüm ben. Benim üzüldüğüm noktalar tabii ki oldu. Çok kafamı yumrukladığım zamanlar oldu. Yani işim olarak e, çok e, o işim neden olmadı dediğim noktalar da oldu. E, başarmak istiyorsun, önüne engel çıkıyor, yapamıyorsunuz. E, etraftan çok farklı hani işinle alakalı problemler yaşıyorsun, önün tıkanıyor, gidemiyorsunuz ama ben hiç pes etmedim. Hiç pes etmedim.
Aslında anahtar cümle de bu galiba değil mi? Pes etmemek.
Etmedim.
Yolunda kararlı bir şekilde devam etmek.
Evet. Evet, birçok etrafımdaki insan hani yapma, risk alma, gitme, işte birçok engellere hani ben aştığımı düşünüyorum. Hı hı. Şu an geldiğimiz noktada da artık korkusuz, kendinden emin, her şeyi hani derler ya tabiri caizse taşı sıksam suyu çıkar. Hani o güç var bende şu an. Ya başaramayacağım hiçbir iş yok diye düşünüyorum.
Zaten başardıkça o gücü kendinizde bulduğunuz o kadar belli ki belki de o yüzden gittikçe büyüyen bir iş alanı oluşturdunuz kendinize.
Evet. Kesinlikle. Tabii ki bunun bir de başında çok çalışmak, evet, evet. Güvenilir olmak kesinlikle evet. Karşında muhatap olduğunuz insanlar sıradan insanlar değil. Ee, çok hatırı sayılır insanlar, üst düzey insanlar, e, kendini ispatlamış, e, birçok ihracat yapan dünya devleriyle muhatap oluyorum. Herkesin kapısını çalamadığı, telefonla randevu isteyip ulaşamadığı insanlarla, iş insanlarıyla ben bir telefonla ulaşıp onların e, bütün sorunlarını çözebilecek pozisyondayım. Tabii ki bunların hepsinin temeli güven, dürüst çalışma, çok çalışma.
Ki sektörünüzde güven çok önemli değil mi?
İlk önemli olan nokta bu. Ben bazen şimdi zaman geçiyor, yıllar geçiyor. on yıl öncesinde danışmanlığı yaptığım firmalarla hala e, konuşuyoruz, çalışıyoruz. Onların hala sorunlarını çözüyorum iş anlamında. İster istemez böyle bazen sohbetler ediyorsunuz. E, nasıl hani kendimle alakalı bazen duymak istiyorum açıkçası. Hani bende bulduğunuz nedir diye. İlk kurdukları cümle bana çok güven, bize çok güven verdiniz. Bu çok önemli. Her sektörde bu kesinlikle bu çok önemli. Güven, dürüstlük ve işini doğru, dürüst e, yaparak çok çalışmak.
Evet. Peki sürekli seyahat ediyor musunuz?
Evet.
Ve bu yoğun e, tempoda e, çocuklarınıza vakit nasıl ayırdınız?
Evet.
Yani ya bu kadar iş hayatında başarılı olmak için özel hayatınızdan feragat etmek e, zorunda olduğunuz zamanlar oldu mu ve şu, o dengeyi nasıl oturttunuz bir süre sonra?
Durumunda kaldım. Her, evet. Yani her şeyin bir bedeli vardır. Maalesef ki ben bazen çocuklarıma zaman ayıramadığım noktalar oldu. Ama ben şu konuda çok şanslıydım. Çocuklarımı e, çok küçük yaştan beri, e, rahmetli oldu şu an babaannemiz vardı, o bakıyordu. E, çok sağ olsun, onun desteğini asla unutamam. E, yeri geldi benim ailem, annem baktı. Yeri geldi onlar baktı. Benim olmadığım noktalarda onlar ilgilendi. O yüzden kafam hep rahattı. Ama ben akşam olduğumda çocuklarım yanına gittiğim zaman ilgilenebiliyordum. E, gün içerisinde ilgilenemediğim zaman bazen çok üzülüyordum, yetişemiyordum. Bazı okul toplantılarına yetişemiyordum. Ama işim e, de ön plandaydı. Tabii ki onlar her zaman ön planda ama işim olmadığı sürece, başarılı olup para kazanamadığım sürece onları iyi bir noktaya taşıyamayacağımı bildiğim için bazen bu bedelleri ödediğim noktalar oldu. Ee, evet, geriye dönüp baktığımda bazen üzülüyorum. Her zaman yanlarında olamadığım için ama, ama iyi bir anne olduğumu düşünüyorum. Onların her zaman yanında olduğumu düşünüyorum. Hala da yanındayım. Onların eğitimleri için yapamayacağım hiçbir şey yoktur. İyi olmaları için.
E, çocuklarınızla ilgili hayalleriniz neler?
Ee, bir kızım var. Ee, onunla olan ilgili hayallerimi bir noktada tamamladığımı düşünüyorum. Bundan sonrası da onun artık kendi kararlarıyla vereceği noktalar. O noktada ben hep yanındayım.
Kaç yaşındalar şu anda?
Kızım yeni mezun, e, hemşire oldu şu an.
Ne güzel.
E, evet. Oğlum da yeni üniversiteye başladı. Hı hı. Güzel bir üniversitede okuyor. Onun hayalleri yurt dışı hayalleri var. Yurt dışında eğitim almak, hı hı. eğitim hayatını orada devam ettirmek. Ben de onun hayalleri doğrultusunda ne yapabilirim kısmındayım. Hep şu an hala e, o noktadayız. İnşallah onu da hayallerine ulaştıracağım. E, bir yandan çocuklarımın hayallerine ulaştırmak, bir yandan kendi hayallerim, bir yandan ailemin yanında olmak.
Sizin hayaller zaten gittikçe çoğalıyor, yükseliyor.
Evet. <laughs> Evet.
Hayalleri gerçekleştirdikçe bir tık daha yükseliyor, bir tık daha yükseliyor.
Ama insan hayatı hep öyle değil mi Öykü Hanım?
Evet, kesinlikle.
Hani hayaller olmazsa, amacımız olmazsa yaşamanın ne anlamı var ki?
Öyle tabii, kişiden kişiye göre değişiyor ama ben de hayalleriyle mutlu olup yaşayanlar olduğum için sizi de çok iyi <laughs> anlayabiliyorum. Sohbetimize devam edeceğiz. Kısa bir ara, aranın ardından Açık Sorular devam edecek. Aranın ardından Açık Sorular devam ediyor. Proje danışmanı Gülcan Altınay'la sohbetimize devam ediyoruz değerli izleyiciler. Şimdi şöyle hayatınızı e, bayağı bir konuştuk.
Evet.
Çok da keyifli anlattınız o bu günlere gelen başarı hikayenizi. E, biraz da ev modasından bahsedelim, sektörünüzü konuşalım. Şimdi pandemi sonrasında sanki böyle e, kişilerin yaşam alanlarında ciddi değişiklikler gözümüze çarptı, değil mi? Böyle farklı evler, daha konforlu, daha havadar. Neler değişti özellikle pandemiyle beraber e, yaşam alanlarında?
Şimdi e, hatırlarsanız iki bin yirmi pandemi döneminde herkes evlere kapandı. Ne olduğunu şaşırdı.
Evet, kapanmak zorunda kaldık zaten, evet.
Kapanmak zorunda kaldı. Apartman dairelerine sıkıştı.
Hı hı.
Hele ki balkonu olmayan evlerde yaşayanlar inanılmaz büyük sıkıntılar yaşadılar.
Evet. O balkonlu evler <laughs> kıymeti nasıl böyle mumla aranır oldu, değil mi? Evet.
Kesinlikle balkonlara, evlere talep ondan sonra zaten çok fazlalıkla arttı. Ee, daha çok müstakil yaşamı tercih etti insanlar bu pandemi döneminde, iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir döneminde özellikle.
Müstakil yaşamı.
Evet, müstakil yaşamı, yani e, bahçeli evler, ayağımı toprağıma basayım, orada biraz zaman geçireyim, bir şeyler ekeyim. Neden bunu düşündü? Çünkü o kapanma süreçleri çok fazla uzun oldu hatırlarsanız. Evlere uzun süre kapandık, çıkamadık.
Tabii.
İstanbul'un bazı bölgelerinde apartman dairelerinde oturanlar, sosyal donatıları olmayan sitelerde oturmayanlar E, sadece evlerde kalmak zorunda kaldılar, dışarıya çıkamıyorlardı.
Evet.
E, evet, o dönemdeydi.
Evet, çok zor bir dönemdi.
E, imkanı olanlar burada kiralık villaya dönmek istediler. İşte İstanbul'un en yakın e, bölgeleri, örnek veriyorum Çatalca bölgesi, Silivri bölgesinde ulaşımı daha kolay olan bölgelerde.
Çatalca, Silivri, başka hangi bölgelerde?
E, en yakın imkan doğrultusunda tabii ki bunlar. Bu Sarıyer tarafında e, da müstakil evler, müstakil villalar var tabii ki.
Tabii.
O taraflara da yönelenler oldu ama tabii orada biraz fiyatlar
Anadolu yakası tarafından baktığımız zaman daha Şile civarları da oldu mu?
Şile civarlarına daha çok, Ağva Şile civarlarına o tarafta yönelmiş oldular. Oradaki fiyatlarla hani tabii ki Silivri, Çatalca bir tık daha düşük o taraflara bakarak.
Öyle.
Onu da e, Silivri benim biraz da o taraf daha çok bölgem olduğu için herhalde o tarafı ilk önce anlatma gereği duyuyorum. Silivri, Çatalca'yı. Çünkü ben e, o dönemde hiç kimsenin iş yapamadığı bir dönemdi hatırlarsanız. Bütün piyasa kilitlendi. E, hep bir B planı vardır benim e, işimde. O B planımda da villa satış ve kiralamaya yöneldim. İster istemez hani ona sürüklenmek zorunda kaldı. Çünkü insanlar e, villa ve müstakil ev arayışına girdiler. Ben yeni portföyler almaya başladım. Çalışıyordum o dönemde.
Haziran, yani iki bin yirminin Mart'ında ilk e, pandemi ilan edildikten sonra ülkemiz için durma noktası oldu.
Evet. O bir durma, Mart'ta durma noktasıydı.
Haziran gibi bir biraz daha hareketlendi.
Hareketlendi.
O dönemde yoğunluk yaşandı o zaman.
Tam o dönemde, yaz döneminde, yazın girişinde e, hiç unutmuyorum. Sitede ben e, kapının önlerinde kuyruk olan müşteriler vardı. O durumdaydık. Gerçekten bu durumdaydık. İnsanlar e, lütfen bize ev bulun, bunaldık, daraldık. Çünkü kalabalık aileler apartman dairelerinde yaşıyorlardı. Balkonları yoktu, nefes alamayacak hallerdeydi. Ve burada bazı kesim de e, anne babası e, olan aileler vardı, yaşlı anne babaları. Onları daha çok e, kenar, yani daha e, sakin bölgelere, müstakil evlere bırakmak istiyorlardı ki orada bir Covid geçirmesin, bulaşmasın, hastalık kapalı, hastalık kapalı ortamda diye. Bunlar da daha çok tercih etti. Ee, onun daha sonrasında İstanbul'un merkezlerindeki evler şeye yöneldi. Yani bu pandemiden sonra e, sürekli yaşam başlamaya e, yöneldiği zamanlarda da daha çok e, akıllı evlerin olduğu, sosyal donatıların olduğu, yani insanların evinden çıktığı zaman e, sitelerde sosyal e, faaliyetlerin olduğu, spor salonlarının olduğu, hamam, işte marketinin, yaşam alanlarının olduğu e, siteleri tercih ettiler aslında.
Yani yaşam alanları çok önemli olmaya başladı tabii.
Yani yaşamlarını, evlerini o doğrultuya ilerlediler, ilerlettiler.
Peki şimdi akıllı evlere geleceğim ama e, pandemi döneminde özellikle müstakil evlere bayağı bir rağbet oldu dediniz. Peki bu kadar çok talep fiyatları bir anda yükseltti mi?
Yükseltti. Yani o iki bin yirmi pandemi döneminde Ee, size şöyle örnek vereyim. bir milyon T L'ye bir villa, satışta olan bir villa, bu taleplerin olmaya başladığı noktadan üç ay sonra bir buçuk milyon T L, altı ay sonra iki milyon T L. Yani bu bir milyonluk o zaman, e, olan bir villa şu an bugün beş milyon T L.
Tamamen talep olduğu için bu fiyat yükselmesi.
Talebin olduğu her yerde biliyorsunuz ki fiyat artışları her zaman oluyor.
Evet.
E, talep oldukça, işlemler, satışlar gerçekleştikçe, e, burada, e, arzda da sıkıntı yaşanıyor. Arzda sıkıntı olduğu yerde talep, yani bu dengelerde her zaman bir fiyat artışları oluyor.
Tabii.
Şu anki geldiğimiz noktada da konut sektöründe e, geldiğimiz nokta baktığınız zaman iki bin yirmi pandemi döneminde, e, o dönemde, e, hatırlarsanız ki müteahhitler bıraktı tamamen işlerini. Kendi mevcuttaki stoktaki konutlarını satmaya yöneldiler. E, stoktaki konutlar bitti. Şu an konut fazla, e, elin, ellerinde kalmadı. Bu arz talep dengeleri hala daha tam oturmuş değil. E, bununla alakalı kampanyalar biliyorsunuz ki yapıldı. Eylül ayında yeni, e, kampanya yapıldı. Şu an tekrar gündemde olan ka-, yeni evim kampanyası. E, bunlarla birlikte konutlarda da bir artış gözlemleneceğini düşünüyorum ben ileriki dönemde.
Siz kaç seneden beri bu piyasanın içinde olan bir kişi olarak profesyonel e, hayatınızda çok şaşırdığınız bir olay oldu mu pandemi bu kadar fiyat artışında?
Evet.
Mesela öyle bir şey yaşadınız mı, başınıza geldi mi? Bir e, danışmanlık verdiğiniz bir kişiye, bir aileye, e, bir müstakil evle ilgili bir fiyat işte araştırması yaptığınız zaman tekrar geriye dönüp baktığınız o evin iki katı fiyatına çıktığını atıyorum bir hafta içerisinde mesela yaşadınız mı böyle olaylar?
E, kesinlikle yaşadım. Bir aileye bir, e, villa verdim kendisine. E, yine aynı bu fiyat skalasında. E, bir altı ay sonra tekrardan kendi akrabası için bir villa bakmaya geldi bana tekrardan. Aynı sitede ben villa ona göstermek istediğim zaman çok kısa bir dönemde, bu iki aylık bir süreçte, e, hani örnek veriyorum, farazi konuşuyorum, bir milyonluk bir rakam iki katına çıkmıştı. Yani bir buçuk, iki, yani.
Tamamen talep olduğu için.
Evet. Yani mecburen ben bu fiyatı telaffuz etmek zorunda kalıyordum çünkü piyasalar o hale gelmişti. E ki onlar da, insanlar da gözlemliyorlardı sonuçta bunları verirken o fiyatları gözlemliyorlardı.
Bu kadar kısa dönemde.
Onlar kimse tahmin etmiyordu aslında baktığımız zaman.
Pandemi ne kadar çok şey değiştirdi değil mi hayatımızda?
Çok şey değiştirdi hayatımızda.
Aslında farkındalık da yarattı. Mesela hatırlıyorum daha önce e, mesela kentsel dönüşüm kapsamında eski evlerini verip e, yeni evler yaptırılıyordu. Mesela genelde e, yapılan evler bundan bir belki altı yedi sene önce e, balkonsuz ve düz yapılardı değil mi?
Evet.
Pandemi sonrasında ne kadar balkon değerlendi. Herkes keşke bir ufacık da olsa bir balkonumuz.
Evet.
Şimdi mesela benim dikkatimi çekiyor. Yeni yapılan binalarda genelde kişiler evlerini verdikleri zaman balkon talep ettiklerini biliyorum. Yani yakın çevremde de biliyorum. Mutlaka küçük de olsa bir balkonu olsun diyor.
Evet.
Dikkat ediyorsunuz değil mi? Böyle küçük de olsa, böyle minik de olsa bir balkon var.
Küçük de olsayı aslında artık insanlar çok kabul etmiyordu artık. Büyük olsun balkon diyorlar.
Yani iç alanı daha metrekaresi büyük olsun diye balkonsuz da olsa olur diyorlardı ama pandemi sonrasında o nefes alma ihtiyacının ne kadar önemli olduğunu fark ettiğimiz için, değil mi?
Evet. Evet. Şimdi yok. Kes, nefes alma noktalı. Teraslı evlerin çok fazla talebi arttı. E, o bazı aileler, geniş aileler o balkonu yeterli bulmayıp teraslı evlere yöneldiler. Bunlar da çok fazla talep gördü.
Teraslı evlerin fiyatları o zaman çok daha fazla artmıştır.
Daha fazlalaştı tabii ki.
Peki mesela pandemiyle birlikte özellikle neler değişti? Çünkü bildiğim kadarıyla siz e, fabrikalara da danışmanlık hizmeti veriyorsunuz değil mi? Online çalışmalarla ilgili e, bayağı bir e, değişiklik olmuştur.
Kesinlikle. Konut danışmanlığının yanı sıra aslında ağırlıklı ben fabrika proje danışmanlığı hizmeti de veriyorum. Yani fabrika sahipleri, e, bu arada pandemi döneminde e, fabrika sanayi kısmı da çok fazlalıkla arttı. Biz burada hep konutu konuşuyoruz ama bir de sanayi boyutu var.
Evet.
Sanayide de <chuckles>
Biz biraz tabii moda sektörüne <laughs> doğru gittik. <laughs> Ev modaları diye.
ben evet ben hem konut hem sanayi çalıştığım için her sektöre hakimim.
Evet. Siz her alandasınız, evet.
Gündemi çok yakından takip ediyorum.
Evet, evet.
E, o yüzden çok hakim olduğum için o dönemde e, sanayi talepleri de çok fazla artış oldu. Hatta size şöyle bir örnek vereyim. Ben bugün bir tane bir sanayici e, müşterimden toplantı halindeydik.
Hı hı.
E, isim vermeyeyim, bir fabrika, büyük bir fabrikanın e, Trakya bölgesindeki fabrikasının merkezleri İstanbul'da ve bu pandemide merkez ofiste çalışan satış, muhasebe gibi departmanlarını e, evden çalışmaya yönlendirmişler. Ki bakmışlar sistem yürüyor, hiç problem yok, bütün ekip yürüyor. O zaman biz burada bu büyük bir plazayı neden tutuyoruz? Burayı bırakalım, e, bundan sonra bu şekilde çalışmaya devam edelim yönelmişler. Bunlara da yöneldi artık sanayiciler. Yani artık fabrikalar e, evden çalışılır hale geldi. Sistemler bu şekilde yönetilir hale geldi bugün geldiğimiz noktada.
Evet. Ee, peki şimdi biraz da bölgeleri konuşalım isterseniz.
Hı hı.
Ee, kişiler en çok hangi bölgelerde yaşamayı tercih ediyor? Yani şehrin merkezi mi daha cazip? Oldukça kalabalık gerçi ama hani imkanlar doğrultusunda tabii iş hayatı.
Hı hı. Kesinlikle.
Ee, biz tabii biraz daha alternatifler üzerine konuşuyoruz.
Hı hı.
Herkes ister yani daha konforlu, daha rahat, daha farklı, daha havadar yerde yaşayalım ama büyük şehirde yaşamak zorunda olan bizler biraz daha şehrin merkezinde, biraz daha kalabalığın içinde yaşamak durumunda kalabiliyoruz. Ee, ama hani daha çok nereleri tercih ediyor kişiler diye sorayım ben.
Şimdi evet Öykü Hanım, az önce söylediğiniz imkanlar dahilinde aslında her şeye baktığımız zaman tabii ki Beşiktaş, Şişli, Sarıyer bu bölgeler her zaman çok tercih edilen bölgeler ama geldiğimiz noktada fiyatlar çok fazla üst seviyelere çıktığı için bazı e, gelir seviyesi daha orta gelir olan insanlar artık o sevi- e, o bölgelerde yaşayamayınca işte oraya en yakın Anadolu yakasında Tuzla e, kesimlerine, Kurtköy, bu Sabiha Gökçen'e yakın olan Kurtköy e, taraflarında Bah Evet, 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 kesinlikle çok o kısım, aynen.
<laughs> Ne kadar gelişti yalnız değil mi Kurtköy? Bayağı kalabalık siteler, havaalanına gidip gelirken hepimiz görüyoruz.
E, şimdi yeni havalimanının olmasıyla da beraber e, o taraftaki e, ilçeler de Arnavutköy çok fazla gelişiyor, e, Bahçeşehir çok tercih ediliyor.
Evet.
İmkanı daha az kısıtlı olanlar da e, İstanbul'un en sınırında Beylikdüzü, Esenyurt bölgelerini tercih ediyorlar. E, imkanla alakalı bir şey dediğimiz gibi.
İstanbul'un her yeri merkez zaten değil mi?
Artık öyle oldu.
<laughs>
Artık şu an doldu taştı en sınırdaki ilçelere, bu Çerkezköy, Çorlu bölgelerine artık yönelmeye başladı. Onlar da artık İstanbul'un bir ilçesi olacak hale geldi.
Peki e, değeri en çok artan yerleşim yerleri neresi? Şimdi talep doğrultusunda fiyat artıyor dediniz ya mesela evler konusunda, özellikle müstakil evlerde bir anda çok talep vardı pandemi sonrası iki ay içinde iki katına çıktı fiyatlar diyorsunuz.
Evet, evet. Evet.
E, iki bin yirmilerin yazından bahsediyoruz.
Evet.
E, peki bölge olarak özellikle fiyatı bir anda çok artan bölgeler oldu mu?
Sarıyer, Şişli, Beşiktaş bu bölgeler en yüksek, Eyüp bu en yüksek artış oranlarının gözlemlendiği bölgeler. Keza ona yakın İstanbul'un sınır bölgelerinde Beylikdüzü, Esenyurt bölgeleri de çok fazla bir artış gösterdi.
Peki biraz da akıllı evleri konuşalım. E, mesela ev modasını konuşalım.
Evet. Evet.
iki bin yirmi üçte ya da önümüzdeki e, yıllarda nasıl evlerde yaşayacağız biz? Şimdi hepimiz tabii özellikle çalışan kişiler e, büyük şehirlerde biraz daha küçülmeye gitmiş olabilirler.
Evet. Hı hı.
E, daha konforlu evler ama daha az eşya, daha az iş, yani evin içinde daha az iş yapabileceğimiz. İşte mesela reklamlarda görüyoruz değil mi?
Evet.
E, hepimiz akıllı telefon kullanıyoruz. İşte eve gelmeden önce çıt çıt ayarlıyoruz.
Her şeyimizi yönetiyoruz.
Her şeyimizi işte ev ısınıyor.
<laughs> Kim istemez?